Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Star TV ekranlarında seyircisiyle bulunan, reytinglerde rüzgarlar estiren Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Yalı Çapkını oyuncularının kamera arkası çekimlerde oldukça eğlendikleri gözlerden kaçmıyor. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.